1 Şubat 1979'da Paris'te oturan Ayetullah Hümeyni Tahran'a geri döndü. Onu Tahran Havaalanı'nda 2 milyon kişi karşıladı. 10 gün sonra Molla rejimi Şah'ı devirdi. Yeşil Kuşak projesiyle Sovyetleri çevreleyen Amerika'nın ikinci hedefi Afganistan oldu. 4 Aralık 1979'da Marksist Afgan hükümeti İran devriminden korkarak Sovyetleri ülkeye davet ederken adını bugün terörist ama o günlerde İslamcı mücahit denenler ise Amerika'dan destek alarak iç savaşı başlattı. Afgan İç Savaşı'nda Rusları Hindistan, mücahitleri ise Pakistan ve Çin destekledi. Sonraki yıl ise Türkiye'yi karıştıran siyasi çatışma başlatan süreç işledi. Amerika ve Sovyetlerin vekalet savaşı Afganistan'la İran üzerinden iç savaşla uzun ve kanlı, Türkiye'de ise siyasi çatışmayla kontrollü iç savaş devam ettirildi. Amerika'nın müdahalesiyle bölünen ülkeler, Sovyet işgaliyle bağımsızlığını yitiren diğer ülkeler. Dışarıdan ithal edilen demokrasi, özgürlük ve adalet şayet son kullanma tarihi geçmişse boynunuza dolanan yağlı urgan olur. İkinci Dünya Savaşı'ndan kazasız belasız kurtulan Türkiye ne yazık ki NATO ile birlikte bağımlı bağımsızlık politikasına saplandı. İran ve Afganistan'da yaşanan darbe ve işgalin ardından Türkiye'de de siyasi bir çöküş, şiddetli nefret, sağ sol ile başlayıp mezhep çatışmasına dönen adeta bir iç savaş başladı. Şehirler arasında plaka kontrolleri yaparak işlenen cinayetler, kimin nereden ve nasıl ateş ettiği bilinmeyen silahlı saldırılar, devlet kurumlarına yönelik bombalama ve yağma hareketleri. Okullarda sağ-sol çatışması, alanlarda gösteriler, kurtarılmış mahalleler, kısacası 12 Eylül darbesini meşru hale getirecek ortam sabırla, sinsice, alçakça oya işler gibi işlendi. Ve TRT'de o yıllarda meşhur darbe bildirisi okundu. Darbe sonrasında idam edilenler, hapse atılanlar, işkence görenler, işini kaybedenler. Türkiye'yi demokrasi kültüründen ayırıp adeta despotizme mahkum eden o süreç. Yıllar sonra artık çişini bile yapamaz hale gelince Kenan Evren ve türevlerini yargılayıp oh hak ettiğini buldu diye kendimizi kandırdık. Peki Kenan Evren bu işi yaparken yalnız mıydı? Mesela sırf oradan tesadüfen geçiyorken patlayan bir bomba sonrası tutuklanan birini suçsuz olduğu biline biline mahkum ettiren savcı, hakim, onu cezaevinde günlerce döven gardiyan, kemikleri kırılacak kadar sağlığını kaybeden o gence sağlıklı raporu veren doktor, Kenan Evren'in nü tablosuna poz veren şarkıcı, 12 Eylül'ü kutlayıp kutsayan dönemin şarkıcısı, sinemacısı ve sanayicileri onlar neden yargılanmadı?
Sırf ülkücü diye tırnakları sökülen gençler, yine sırf solcu diye komünist ve dinsiz denerek işkence edilen gençler, en sağından en soluna okuyan, araştıran, tepki veren ama sonuç olarak hepsi ülkesini seven, ideolojileri farklı yüz binlerce insanın hayatını sadece Kenan Evren üzerine yükleyip 12 Eylül'le hesaplaşmak ne derece adil? Bir sağdan bir soldan diyerek çocuklarımızın yaşlarını büyütüp idam sehpasına yollayan sadece Kenan Evren ve birkaç rütbeli asker miydi? Neden 12 Eylül'de dindar, laik, Alevi, Sünni, Türk, Kürt, sağcı, solcu, on binlerce insanı haksız yere cezalandıran tüm yetkililer yargılanmıyor? Kenan Evren'e destek olan dönemin medya, sermaye ve devlet kurumu içindeki işbirlikçilerine neden dokunulmadı? 12 Eylül olmasaydı PKK, DHKPC, TİKKO, Fethullahçı, Kaplancı ve benzeri terör örgütleri yaşam alanı bulabilir miydi? 12 Eylül'ü anlamak için Sovyetlerin Afganistan'a girişini ve Batı'nın da İran darbesini okumak, anlamak gerekiyor. 12 Eylül 1980'in senaryosunu yazan güçle Afganistan işgalini ve İran darbesini yazanlar aynı kalemler. 12 Eylül Kenan Evren yargılanarak bitirilecek bir dava değildi. Ancak herkes bir günah keçisi olarak onu buldu ve onun üzerinden Amerikan destekli ihaneti unutturdu. Kenan Evren'i övenler hala sahnelerde şarkı söylüyor, film çekiyor, hatta televizyonlarda mağduru oynuyor. 12 Eylül doğrudan doğruya Türk milletine karşı yapılmış bir darbeydi. Ve bu darbede Kenan Evren asla yalnız değildi. Türk halkını siyasi olarak birbirine düşürüp birkaç fazla milletvekili çıkarmak için kan dökülmesine sebep olan siyasiler hapse atılırken biri ülkücü öteki solcu iki çocuğun yaşları büyütülüp asılarak Türk milletine gözdağı verenler de yargılanmalıydı.